Evet, merhabalar tekrar. Sinan ben. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün e, değişik bir şey yapacağım ve bir dizi konuşacağım. E, Gibi hakkında konuşmak istiyorum bugün sizinle. E, son zamanlarda izlediğim tek Türk yapımı olan, tek Türk dizi olan Gibi hakkında konuşacağız. E, bu tarz şeyleri seviyorum. E, durum komedilerini. E, Doğu'ya baktım biraz, ayak işlerine baktım ama e, Gibi'nin şu ana kadar kaçırdığım hiçbir bölüm yok. Diğerlerinden belli e, zaman sonra sıkıldım ama Gibi'yi beşinci sezonda da takip etmeye devam ediyoruz. Bu hafta Cuma akşamı e, beşinci sezon birinci bölüm geldi ekrana. Sinek bölümü. E, onun hakkında kendi notlarımı aldım. E, hissettiklerimi yansıtmak isteyeceğim. Şimdi öncelikle e, Gibi'nin şu tarafını çok seviyorum. Yani sevdiğim birkaç tarafı var. E, bir, belli bir mahalle kültürü olması e, dizinin içinde. Yani herkesin birbiriyle ismiyle hitap etmesi, herkesin yaptığı işi bilmesi vesaire. Bu e, kültür bizim ülkemizde zaten çok olan bir kültür ama giderek unutulmaya yüz tutmuş bir kültürdü. Özellikle e, artık e, rezidanslarda e, kapı komşusunu bile tanımayan insanlar varken bu insanların hala işte eczacıyı da tanıması, aktarı da tanıması, herkesin ne iş, ne yaptığını bilmesi, özel hayatını bilmesi çok ilgi çekici geliyor bana nedense. Normalde birbirine selam vermeyecek tipler bu, <laughs> bu, bu dizide hep bir şekilde birbirlerinin evine konuk olabiliyorlar. Yine öyle bir bölüm gördük. Ee, ve Gibi'nin sevdiğim bir noktası da ki zaman içinde diğer eski bölümlerin analizini de yayınlayacağım burada. Sevdiğim ikinci bir nokta da e, anlattıkları bütün hikayede, hikayelerde, bölümlerde insan doğasına ait güzel metaforlar bulmaları, e, bize aslında bir nevi insanı anlatmaları, e, biraz bazen Nuri Bilge Ceylan kafasında e, olsa da e, böyle bir alegorik anlatımla bizim tüm pisliklerimizi, karanlık noktalarımızı ama aynı zamanda zaaflarımızı, korkularımızı da bir şekilde yansıtmaları. Sinek bölümü de yine böyle bir bölümdü gördüğüm kadarıyla. İlkan karakterinin e, <laughs> e, sevilme ihtiyacının nedenli büyük olduğunu gördük ve e, sevilmek için gerekirse tarot, fal gibi aslında bu devirde hmm, sosyal medyada çok da yaygın olan işte bu e, sürekli bir yerlerden psikologların, diyetisyenlerin çıktığı, bunların da giderek daha çok yayıldığı fal, tarot bu tarz şeylerin e, değer gördüğü bir e, şeyle uğraştığını görüyoruz. Bu da e, çevresine insanları çekiyor ve İlkan da bundan çok memnun oluyor. Çünkü karakterin bariz sevgi eksiklikleri var.
Zaten karakteri biraz tahlil ettiğimizde şunu görüyoruz. Yani e, öfkeli, nazik. Bunun sebebi de tamamen bu karakterin bazı şeylerden yoksun olmasından dolayı. Yılmaz karakterini aldığımızda, ki bu ikisi birbirine çok iyi bir dinamik oluşturuyor bence. Ki Ersoy karakterini de değerlendireceğim az sonra. Ersoy karakterinin bu ikilinin arasında neden olmadığını da anlatacağım. Yılmaz karakterine baktığımızda e, sorumluluk sahibi, kararlı, inatçı ama herhangi bir şekilde sevgi eksikliği olmayan bir karakter olduğunu görüyoruz. Bu da onu güçlü yapıyor bir yerde. Ersoy karakteri ise daha çocuksu, daha naif e, ve arkadaşları tarafından değer görmeyi bekleyen bir karakter olarak yansıtılıyor diziye. Ama ben e, en başarılı bölümlere baktığımda, en iyi bölümlere baktığımda hep Ersoy'la İlkan'ın olduğu bölümler olduğunu görüyorum. Veya Ersoy'un belirleyici değil ama e, bir tamamlayıcı rolünde olduğu bölümleri görüyoruz. Örneğin Yam Yam bölümü. Ersoy'un e, olduğu bölüm. Fakat son sezonlarda, Ersoy'un ilk çıktığı bölüm daha doğrusu Yam Yam bölümü, öyle hatırlıyorum en azından. Son sezonlarda Ersoy daha çok bir belirleyici rolünde oldu. Daha fazla e, konuşmaya başladı. Daha fazla işin içine girmeye başlayınca biraz o İlkan'la Ersoy arasındaki dinamik bozulduğunu düşünüyorum ve e, biz o ikilinin arasındaki o arkadaşlık bağını çok yakalayamıyoruz belli açılardan. Mesela e, son bir iki sezondur Ersoy'la Yılmaz birbirine daha yakın olmaya başladı. İlkan ise sürekli öfkeli, sürekli kendini böyle saçma sapan işlere veren bir karakter olarak geziyor. Özcan, in aşağı. İn aşağı. İndi. <laughs> Özcan. <laughs> Ee, bu bölümde gördüğüm bazı şeyler var. Yine bence on üzerinden yedilik bir bölümdü. Ee, altı buçuk yedi arasında kaldım ama sonra bir daha izlediğimde evet yedilik bölüm olarak e, değer verdim bu bölüme. Ee, neden? Alt metni var. Yine güzel bir şeyler anlatmaya çalışıyor fakat biraz bu kez basit buldum bölümü. Yani sonuçta bir yere varmıyor. Ee, İlkan karakteri sevilmek için bir şeyler yapıyor fakat Yılmaz karakteri kendi elinde olmamasına rağmen tesadüfen yaptığı bir saçmalıkla bütün ilgiyi üzerine topluyor. Keza Ersoy karakterinin sırtında çıkan e, Turgut Özal e, <laughs> e, alerjisiyle e, bütün İlkan'ın sevgi ihtiyacını, aldığı ilgiyi, sevgiyi üzerlerine çektiklerini görüyoruz. Bu da bana aslında biraz şunu anlattı. Yani biraz bu sosyal medya çağında e, siz biz ne kadar sevgi için uğraşırsak uğraşalım, ne kadar nazik ve iyi davranırsak davranalım, birisi bir insanın yaptığı bir saçmalık, herhangi bir saçmalık olabilir. Yani bu ayağıyla sinek tutmak da olabilir veya işte e, bir challenge yarışması falan da olabilir. E, bütün ilgiyi üzerlerine çekiyor insanlar ve e, şunu gördük dizide, dizinin ilk e, sahnelerinde eve gelen e, yaşlı teyzelerin ve amcaların da kitle olarak Ersoy ve Yılmaz'a yöneldiğini gördük. Onlar aslında bir, bir, biraz bizim toplumumuzu yansıtan insanlardı benim gözümde.
Ve İlkan'ın bundan ne kadar muzdarip olduğunu, ne kadar sıkıldığını, en sonunda duygularını açtığını arkadaşlarına gördük. Ee, ilgiyi bu kadar sevdiğini, buna değer verdiğini ve Yılmaz da Ersoy'un da geri adım attığını arkadaşları için. Fakat yine de ayakla sinek yakalamanın değerli bir şey olduğunu da <laughs> defalarca belirterek, e, geri adım attığını gördük. Peki başka, e, rahatsız eden şeyler neydi? Örneğin diyalogları çok zayıf, zayıf, e, daha özensiz buldum. Normalde örneğin şu çok dikkat çekiciydi. E, Ersoy'un dışarıda karşılaştığı Servet abi hemen eve davet etmesi ve, e, Yılmaz'ın buna hani bir sonraki sahnede kızması. Fakat genelde Gibi evreninde şöyle şeyler oluyor. E, bir şeyler oluyor. Saçma, absürt bir şeyler oluyor ama karakterler buna birkaç sahne sonra kızıyordu vesaire. Yani bu bir işi, olayı biraz daha derinleştirebiliyordu. Fakat sokakta gördük bir adamı. Tamam hadi eve gel diye davet ettik. Adam da çıktı eve geldi falan. Ama çok düzdü yani. Çok derinliksizdi. Biraz tembel buldum o anlamda. Ee, yine birkaç şekilde günümüz e, problemlerine değindiler. Örneğin e, sürekli birilerinden veresiye alma olayı var. Bu bence şu andaki Türk ekonomisine bir gönde- göndermeydi. Ee, ve e, bir şey daha fark ettim. Ee, İlkan karakteri aslında çok enteresan bir karakter. Ee, çevremde de gözlemlediğim bir şey var. O da yaptığı her aksiyonda aslında hepimizde biraz bir İlkan olduğunu fark ediyorum. Yani Yılmaz olmak çok kolay bir şey değil. Ama İlkan e, bizi bize gösteren bir karakter aslında. Yani bu sevgi açılı da olabilir. Bir, bir ara geçen sezon övgü bölümü vardı. Övgüde de aynı şeyi gördük. Yani çevrenizde gerçekleri duymaktan kaçan ama onu sürekli övdüğünüzde size daha çok yaklaşan insanlar vardır. Benim var mesela. Ama gerçekleri duyduğunda e, sizden uzaklaşan. Halbuki mesela bana birileri sürekli gerçeklerden bahsetse ben daha mutlu olurum açıkçası ama övülmeyi seven, bununla mutlu olan insanlar e, var. İlkan'ın yaptığı diğer şeyler de burada sorgulanabilir ve çevremizde birçok İlkan var aslında. E, bunu negatif olarak da söylemiyorum, bir eleştiri olarak da söylemiyorum. İlkan karakteri e, psikolojik derinliği çok yüksek olan bir karakter. Ben geçmişini, çocukluğunu çok merak ettiğim bir karakter. Kısmen dizi zaten yer yer buna değiniyor. Ee, sevdiğim bir bölüm, bir şeyde yine e, gördüğüm e, not, not da almışım. Yılmaz'ın e, tripleri. Yani e, böyle sessiz anlardaki Yılmaz'ın tripleri. Örneğin İlkan'ın söylediği saçma sapan bir şeyi Yılmaz'ın böyle uzaklara dalıp düşünmesi veya gözlerini kısıp e, İlkan'a bakması. İşte şimdi ha ne diyor bu yine modlarına girmesi. E, yine bu <laughs> e, bu, bu bölümde vardı. O, o anda kendimi Yılmaz yerine koyabiliyorum ben de çünkü o, o anda Yılmaz'ın düşündüğü şeyleri düşünebiliyorum. Kafasından geçen şeyleri, e, geçen şeylere empati kurabiliyorum. E, yani dediğim gibi Ersoy arkadaşları tarafından sevilmek istiyor. Bunu bu, bu dizide de gördük. Bu bölümde de gördük. E, Yani genel itibariyle orta karar bir bölümdü. Başka neler var? Ee, yine <laughs> çok enteresan detaylar var. Örneğin fayans detayı, yine hırka detayı. Ya zaten bu diziyi bu bizi, bizim, benim kuşağım, ben otuz beş yaşındayım. Benim kuşağıma sevdiren şeylerden biri de gerçekten bana üniversite yıllarımı hatırlatması, bana o erkek gruplarını hatırlatması, bana o belli e, kültürleri hatırlatması. O masanın üzerinde mandalin soydurma detayı vesaire. Bunlar e, çok özel detaylar, benim çok sevdiğim detaylar ve yine buradan kopmamış ki bunu zaten her bölümde de mutlaka bir iki kere görüyoruz böyle detaylar. E, genel itibariyle bu bölümde bir şeyler eksikti. Sanki tam olmamıştı gibi hissettim. Olmamış gibi hissettim. Biraz uzatılabilirdi bölüm. Zaten e, bölüm ilk o beş on dakikasında biraz yavaş giderken sonra on dakikasında temponun iyice hızlandığını görüyoruz ve sürekli hızlı bir tempo görüyoruz. Yine karakterlerin başına saçma şeyler geliyor. E, yaşlı bir teyzenin İlkan'ı e, cinsel olarak arzulaması gibi, ayakla sinek tutmalı falan. Ve bu arada e, şey çok şeyde haykırdım. E, İlkan'ın odasında yalnızken Yılmaz gibi sinek tutmaya çalışırken Yılmaz'ın onu yakalaması <laughs> gerçekten haykırdım. Çok komik bir detaydı. Ee, genel olarak ama olay örgüsü, olay örgüsünü biraz basit buldum. Yani mesela bazı bölümler var. Örneğin sokak röportajı, katman katman sinematografik çekimler, olay örgüsünün derinliği çok daha cezbediciydi. Zaten böyle böyle bölümleri çok daha seviyorum. İşte aklıma sokak röportajı geliyor. Ee, Yamyam bölümü de böyle bir bölümdü. Şimdi adı, adına mesela tam hatırlayamadığım bazı bölümler var. Biraz sinematografik yolculuğa çıkıyorlar vesaire. Yalvaç bölümü de biraz böyleydi aslında. Böyle bölümleri daha çok seviyorum ama Gibi'nin zaten genel olarak üç dört çekim stili var. Birincisi işte dediğim bu sinematografik yollarda başka şehirlere gittiği bölümler. İkincisi tamamen evde olup evde oldukları bölümler. Üçüncüsü mahalleyi olaya kattıkları bölümler. Dördüncüsü ise karakterlerin kendi aralarında işte Kokoreç bölümünde olduğu gibi e, tek yerde geçen bölümler veya işte historik bölümler de var biliyorsunuz. Vita Brevis gibi işte Fransız aristokratisine e, Louis, e, Louis dönemine gittikleri bölümler gibi. E, ikinci sezonu, ikinci bölümü merakla bekliyorum. Dediğim gibi bundan sonra defalarca e, sık sık Gibi'nin eski bölümlerini de tek tek yorumlayacağım. E, şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.